Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere hikayesi olan para kazandıracak kelepir bir arazinin tanıtımını yapacağım. Yere geçmeden önce kısa bir şekilde videoyu ilk izleyen yatırımcılar için de bilgi edinmiş olurlar. Bu bölgeyi kısa bir şekilde tanıtımını yapayım. Şimdi Sakarya bölgesinde birçok OSB projeleri mevcut. Ferizli'de bunlardan birisi. Şimdi Ferizli'de Ferizli Otomotiv İhtisas Organize Sanayi altyapısı devam ediyor. Bir OSB mevcut. Bu bölgede 35 bin kişi OSB'de istihdam sağlayacak mega OSB, büyük çaplı bir OSB. Haliyle bu bölgede orta vadede, uzun vadede getiri sağlayacak, para kazandıracak bir bölge olduğunu düşünüyorum. Çünkü sadece OSB'de istihdam edilecek kişi kadar bir gelişim olmayacak. Bunun sosyal donatı ihtiyacı da olacak 30 bin kişinin. Haliyle en kötü senaryoyu göz önünde bulundurursak dahi 60 bin 70 bin kişi gelip bu bölgede istihdam edilecek. Sadece bu Ferizli Otomotiv İhtisas OSB değil de hemen altında bulunan proje aşamasında olan Söğütlü OSB'de de 20 bin kişi istihdam sağlayacak. Haliyle bu bölge en kötü senaryoyu düşünürsek 100 bin kişi bu bölgede sirkülasyon olacak. Ve bu nedenle konut ihtiyacı olacak. Lojistik alanlarına, depolama alanlarına, akaryakıt istasyonları, birçok sosyal donatı ihtiyacı olacak. Haliyle bu bölgede arazi yatırımları her geçen gün çok iyi bir şekilde prim getireceğini düşünüyorum. Ve birçok yatırımcıma da para kazandırdığımı burada söylemek isterim. Çünkü doğru fiyattan doğru araziyi bulmak bu bölgede imkansız gibi bir durum. Çünkü bu tür yerler çoğu zaman gelmiyor ya da gelince çok hızlı bir şekilde satılıyor. Ya doğru düzgün yer gelmiyor ya da doğru fiyattan yer gelmiyor ya da kısıtlaması var ya da birçok şeylere bakılması gerekiyor arazi yatırımında. Haliyle doğru yeri bulmak hemen hemen imkansız. Şimdi yere geçelim. Yerimiz hemen bilgilerini açalım. Yerimiz Sakarya Söğütlü Sıraköy'de. 141 ada 113 parsel numaralı yerimiz 6463 metrekare. Şimdi yerimiz yola cephe. Köye çok çok yakın. Elektrik suya 200 metre uzaklıkta bulunan bir yer. OSB'ye de çok çok yakın. OSB'nin hemen sınırları burada. Çok çok yakın OSB'ye. Haliyle bu bölgede önümüzdeki yıllarda burada bir sosyal donatı ihtiyacı olacak. Haliyle bu yerimiz orta vadede çok iyi bir şekilde prim getireceğini düşünüyorum. Yola cephesi olan bir yerimiz. Mutlak tarım ya da ova ibaresi bu yerimizde yok. Herhangi bir kısıtlaması ya da altında doğal gaz hattı, üstünde yüksek gelirim direği geçmiyor. Hiçbir sıkıntısı bulunan bir yer değil. Yola cephesi olan, çoğu yatırımcım yola cephesi olan yer isteriz diyorlar ama bu yer yola cephe normal arabayla gidebileceğiniz bir yer. Hafif yukarı doğru bir eğimi var. Tepeye hakim, havadar bir yapısı var. Bu nedenle bu yerimiz mal sahibi 3 milyon fiyat istemekte, 6463. Hemen fiyatını hemen ne kadar kelepir olduğunu da değerlendireceğiz. Bu bölgede yolu olmayan yerler bile 600-700 ve üstü fiyatlar isteniyor. Bizim yerimiz hemen bakalım metrekare birim fiyatı ne kadar geliyor ve ilan kıyaslamasına da geleceğiz. 3 milyon diyelim. Bölü 6463 diyelim. Metrekare birim fiyatı 464 TL'ye geliyor. Yolu olan bir yer için bu tarz yerler, yolu olan yerler 1200, 1300 ve üstü fiyatlar istenmekte. Bizim yolu olan yere herhangi bir kısıtlaması yok. Ova ibaresi ya da mutlak tarım ibaresi yok. Metrekare birim fiyatı 464 TL'den geliyor. Hemen kıyaslamasını da yapacağız. Genel olarak hemen bakalım. Arsa diyelim. Satılık. Söğütlü. Sıraköy diyelim. Burada da mutlak, burada da tek tapu, hemen mustakil tapuyu mutlaka tıklayın. Hemen bakalım. İlan değerlendirmesi yapalım. Metrekare birim fiyatı en düşük ilana bakalım. En düşük metrekare birim fiyatı 554 TL'den bakalım. Yerine bakalım. 133'e 154. 133'e 154. Hemen yere bakalım.
Yer hemen hemen bizim yerimizle aynı durumda. Ama bu yerin yolu yok. Mutlak tarım olma ihtimali çok çok yüksek. Bizim yerimiz yolu olan bir yer. Elektrik suya 200 metre civarında. Mutlak tarım değil, havadar. Biraz yukarı doğru bir eğimi var. O da çok iyi arazi yatırımda kabullenebilecek bir eğim. Herhangi bir kısıtlaması yok. Yola cephesi olan bir yer. Bu yerin yolu yok. Yine de orta vadede değerlendirilebilir. Çünkü metrekare birim fiyatları normal yolu olmayan yerler 500 ve üstü. Bakın metrekare birim fiyatı 550. Bizim 456 civarında bir fiyata geliyor. Bakın hemen buralarda olması gerekiyor. Bizim yerimiz OSB'ye çok çok yakın. Yolu olan bir yer. Sıraköy köye de çok yakın. Elektrik suya yakın. Herhangi bir kısıtlaması yok. Yola cephesi var bu yerin. Hemen değerlendirmemize başlayalım. Yolu olmayan yerin metrekare birim fiyatı 550 TL. Bakın bu da orta vadede alındığında bu da iyi bir şekilde prim getirecek. Tabii gidip bakılması gerekiyor. Mutlak tarım var mı? Ova ibaresi var mı? Herhangi bir altında akan, altında geçen bir doğal gaz hattı var mı? BOTAŞ'ın koyduğu bir kısıtlama var mı? Tarzı birçok şeye bakmanız gerekiyor. Direkt körü körüne arazi yatırımı yapılmaz. Bakın yolu var mı dedi. Normal kadastral yol değil. Bu tarla yolu kadastral yol olarak pazarlıyorlar. Dikkatli olmanızı öneririm. 553 TL hemen bakalım. Metrekare birim fiyatı 553 TL olan bir yerimiz var. 9400 metrekare 5 milyon 200 TL istemekte. 133'e 534. 133'e 534. Hemen bakalım. Hemen bakalım. Şimdi değerlendirmemizi yapalım. Bakın burada yüksek gelirim hattı geçmekte. Arazinin tam ortasına gelecek şekilde yolu yok. Yolu olmamasına rağmen içerisinde yüksek gelirim hattı olmasına rağmen bu fiyat istenmekte. Yine orta vadede değerlendirilecek bir fiyat ama bizim fiyatımız yolu olan herhangi bir kısıtlaması yok. Bakın OSB'ye de çok çok yakın. Sıraköy'e de çok yakın. Metrekare birim fiyatı 450 TL'ye geliyor. Yani bizim muadilimiz olmayan yerler bile kıyasladığımızda bizim yerimiz yarı fiyatından da daha düşük bir fiyata geliyor. Hemen diğer ilanlara bakalım. 400 Sıraköy'de 3200 3022 metrekare. Metrekare birim fiyatı 563 TL. 135'e 14.
135'e 14 diyelim. 14 diyelim. Bakın arkadaşlar, bu da yolu yok. Tepede kalan bir yer, havadar. Bizim yerimizde aynı. Sadece yolu yok bu yerin. Herhangi bir yüksek gelirimi hattı geçmiyor. Bakın metrekare birim fiyatı 563 TL. Bu da orta vadede yatırım yapıldığında yine de bakın ne güzel fotoğraflar koymuş. Bakın OSB, hemen bir önceki video şeye gelelim. Bakın Mega OSB var burada. Doğancı Köyü. Orta vadede bu yerler çok iyi bir şekilde prim getireceğini düşünüyorum. Çünkü bu bölgede sosyal donatılara çok ihtiyacı olacak. Çünkü 30 bin OSB'de 30 bin kişi istihdam sağlayacak. Söğütlü OSB var, aynı şekilde 20 bin kişi sağlayacak. Haliyle bu bölge her geçen gün konut açısından, sosyal donatı açısından bir ihtiyaç olacak. Haliyle arazi yatırımda bu bölgede orta vadede, uzun vadede çok iyi bir şekilde prim getirecek. Bakın 563 resimleri de çok güzel koymuş. Hemen Container Tiny House bakalım 578 diyelim. 144'e 51. 144'e 144'e 51. Bakın yola cephesi yok bu yerin. 1713 metrekare. Orta vadede değerlendirilebilir bu da. Bakın. Bizim yerimizde kıyaslayabileceğimiz yer daha bulamadık. Metrekare birim fiyatı 608 TL'den Sıraköy'de. Ada parselini yazmamış. Cadde üstü yazmış. Yazmadığı için 30 dönüm. Bakın 30 dönüme 18 milyon istemekte. Haliyle fiyat metrekareler yüksek olduğu için metrekare birim fiyatları da düşüyor. Ama yine de bizim yerimiz 6 dönüm olmasına rağmen bizim yerimiz 450 TL'ye geliyor. Yani biz çok çok kelepir bir fiyatına koymuş oluyor. Çok çok kelepir bir şekilde yatırımcılarımıza yer sunmaya çalışıyoruz. Bu yerin, bizim yerimizin sahibi çok acil bir şekilde sattığı için bu fiyat. Yoksa 1200'e koyup ilanlarda 1000 TL'ye de verebilir. Hemen bakalım. Yola cephe olan bir yere bakalım. 141'e 210.
110. Bakalım. Yola cephesi bulunan bir yer. Biraz şekli iyi olsaydı yine de güzel olurdu. Bizim şeklimiz, yerimiz çok çok şekli iyi. Bakın bizim yerimiz ana kadastral yola cephe. Normal bu yol ayrımından sonra yola cephesi oluyor. Şekli bizim yerimizden biraz kötü aslında ama yine de o yatırım için alınabilecek. Arazide şekle çok önem vermemek gerekiyor ama kıyaslama yaptığımızda bizim yerimizin şekli çok çok iyi ve ana yola cephe. Ana yola cephe olması artı bir avantaj. Metrekare birim fiyatı 632 TL'den gidiyor. Bakın bizim metrekare birim fiyatı 600 TL'den bile hesapladığımızda ne kadar kelepir olduğunu hemen bakalım. 600, 6500 diyelim. 6,5 dönüm çarpı 600 TL'den diyelim. Hani 4 milyon TL bir fiyat olması gerekirken biz kelepir bir fiyata 3 milyon yatırımcımıza aldıracağız bu yeri. 3 milyon istenmekte. Hemen diğer ilanları kıyaslayalım. 400 Sıraköy'de 5611, bakalım buna. 133'e 414. 133'e 414. Hemen bakalım. Yola cephesi olan bir yer. Çok çok iyi. Orta vadede bu da güzel para kazandıracak. Bakın burada yüksek gelirim hattı var. Fiyat onun için biraz düşük. Yoksa bu fiyata yola cephe olan yeri vermezler. Bakın yüksek gelirim hattı geçiyor. Orta vadede yine değerlendirilebilir ama yine de temkinli olmak gerekir. Yüksek gelirim hattı bak. Yüksek gelirim hattı geçiyor. Hemen bakın gördüğünüz gibi. Bu değil. Bu normal şey. Bakın o. Bu yüksek gelirim hattı geçiyor. Bunu da göz önünde bulundurup yatırım yapılması gerekiyor. Altında bir hat geçiyor mu? Üstünde bir yüksek gelirim hattı var mı? Birçok parametreye baktıktan sonra arazi yatırımı yapılır. Yoksa körü körüne arazi yatırımı yaparsanız kelepir gördüğünüz yeri aldığınızda 10 yıl, 20 yıl bekleseniz dahi para kazandırmayacak yerler almış oluyorsunuz. Hemen diğer yerlere bakalım. Ada parsel bilgisi verilmediği için değerlendirme yapamıyoruz. Organize sanayi bölgesine komşu yazmış. Diğer ilanlara bakalım. Yani bizim yerimizde muadil yer daha şu ana kadar göremedik. Fiyat karşılaştırması yapma adına. Bakalım. Bunun Yola cephesi olan kaçırılmayacak fırsat, bakalım. 141'e 204. 141'e 204. Yani bunun altında metrekare birim fiyatını 898 900 TL'ye koymuş. Bakın yer muazzam. Bizim yerimizi de görebiliriz hemen. Bakın bizim yerimiz biraz ilerisinde. Çok hem havadar, tepeye hakim. Manzarası çok iyi. Yani bizim yer ilanlarda şu ana kadar kıyaslayabileceğim yer bulamadım. Onun için hemen diğer ilanlara da bakalım. Fındık bahçesi diyor 966 TL'den. Bunu da bakalım. Yola cephesi yok. Buna bakmamıza gerek yok. Hemen yola cephesi olan bir yerle de kıyaslama yapalım. Sıraköy'de yola cephesi olan 1144. Hemen bakalım. 128'e 26. 28'e 26. Bakalım. 128'e 26. Bakın. Bu yer yola cephesi olan bir yer. Çok güzel. Bizim yerimizle hemen hemen muadil diyebileceğimiz bir yer. Bu yer bir artı avantajı var. Sıraköy'e çok çok yakın, imara çok yakın. Ama yine de bizim yerimiz de aynı şekilde yakınlıkta bulunan bir yer. Bizim metrekare birim fiyatı 450 TL iken bu yerin metrekare birim fiyatı 1144 TL. İşte bir fiyatına denecek kadar bizim yerimiz uygun. Fiyatlar böyle gidiyor arkadaşlar. Yola cephesi olan, bakın bunu da değerlendirelim. Ondan sonra genel bir değerlendirme yapalım. 135'e 1. 135'e 1. Bakalım, bakın. Bizim yerimiz burada Sıraköy'e çok çok yakın. Bu yer yola cephesi olan bir yer. Metrekare birim fiyatı 135 TL. Bir de oradan yüksek gerilim hattı da geçiyor yüksek ihtimalle. Metrekare birim fiyatı 1316. Yani değerlendirmeyi artık size bırakıyorum. Genel bir toparlama yapacak olursak yerimiz çok çok kelepir. Mal sahibi acil satış yapması için acil paraya ihtiyacı, nakite ihtiyacı olduğu için bu fiyatları istiyor. Yoksa bu fiyatlara yer bulma ihtimaliniz imkansız gibi bir durum. Her yeri alabilecek bir bütçeye sahip değilim.
Herkesin sınırlı bir bütçesi var. Herkesin alabilecek yerler var. Bunu da yatırımcılarım değerlendirirse orta vadede çok iyi bir şekilde kazanç getireceğini düşünüyorum. Her önüme gelen yerin tanıtımını yapmıyorum, sunumunu yapmıyorum. Kendim beğenmediğim ve kendime uygun görmediğim, kendim almadığım hiçbir yeri yatırımcıma sunmam. Bu yer yatırımcıma orta vadede, uzun vadede çok iyi bir şekilde prim getireceğini düşünüyorum. Yarı fiyatından da ucuz bir yer. Kesinlikle bu yer çok iyi bir şekilde prim getirecek. Aklınıza takılan, sormak istediğiniz soru varsa da açıklama kısmında numaramı bırakacağım. Bu yerlerin tanıtımını yapmadan önce WhatsApp kanalımda durum paylaşımında bulunuyorum. Çoğu zaman çok acil şekilde satılabiliyor. Haliyle bana yazarsanız sizi de WhatsApp kanalımda ekleme yaparım. Güncel